Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Baby in the Yellow'un birinci bölümüyle karşınızdayım. Ama internetimi kapatmam lazım. İnterneti kapat. Evet, gördüğünüz gibi The Baby in the Yellow'un birinci bölümüyle karşınızdayım. F N A F'ın videosunu daha kanala atmadım. Çünkü onun editi daha bitmedi. Büyük ihtimalle o, onun editinin bitmesi benim bir haftamı alır. Çünkü yarın deneme var. Çalışmam lazım. Ee, bu arada ben bu oyunu daha önce oynadım. Hatta bitirdim. Bak, Noel güncellemesini oynuyordum hatta. O yüzden şimdi sırf sizin için. Lan bölümden ha. İlerlemeyi sıfırla. Ee, hayır diyeceğim. Hadi ne olacak? Hayır deyince ne olacak merak ettim. Hayır deyince ne oldu hadi. Çok mal gibi konuşuyorum aynı ya. Bu arada her bölüm bir on beş yirmi dakika falan olacak, haberiniz olsun. Lan ne yapıyorsun lan? Senin bu eski halini çok özlemişim. Lan. Ah, ruh. Hide. Sesini biraz açacağım, çok az geliyor bana. Run. Run. Şu dışarıda da vardır bir ruh. Yok mu? Yok mu? Ciddi misin? Bakım için kapatılmış. Bu arada hastayım ya. Hastalandım. Geçmiş olsun dileklerinizi ilettiyseniz çok teşekkür ederim. İletmediyseniz de canınız sağ olsun. Sevmeyebilirsiniz beni. Umurumda da değil açıkçası. Birinin beni sevip sevmemesi. Şimdi siz belki bilmiyorsunuz ama ben bu oyundaki tüm başarımları kazandım. Hatta belki şurada, aa, basket sayım da sıfırlanmış. Ben buraya bin falan, bin yapmıştım. on bin falan yapmıştım ben burayı. Bak sakın kaybolma. Bunu hak ettin. Bunu hak ettin bebeğim. Aa. Açmak için Noel bölümünü tamamla. Bu arada ben bunu bilmiyorum. Noel bölümünü tamamlayamadım ben hala. Ben onun yarısında kalmıştım. Ama The Baby in the Yellow seçince ilerlememi sıfırlamak zorunda kaldım. Niye kimse F N A F iki seçmedi bilmiyorum.
Neylerin? Neylerin anahtarları? Bir saniye. Ney? Neylerin anahtarları? Sırların anahtarları. Hiç okumamıştım. Okuduysam da hatırlamıyorum. Masal kitabı. Across the shore.
Across the shore, in distant lands, with dark.
Tepesinde karanlık yıldızlarla. Prens derin uykudaydı. Bir kedi yatağına atlayana kadar. Gizli bir bahçe buldum, dedi kedi büyük bir zevkle. Heyecanla dışarı koştular. Geceleyin kaşifler. Altın bahçe kapısından geçtiler. Güzel ağaçlara bak. Güzel çakıllı yol boyunca yürüdüler. Rengarenk çiçeklere bak. Muhteşem akan çeşmenin yanından geçtiler. Dans eden suya bak. Bak, bak, bak.
Abi bak bak bak. Bak bak. Bak bak.
Bak, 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 bak. Ama prens bahçeyi sevmedi ve ağaçları tekmelemeye başladı. Çiçekleri kazdı, çitleri tuttu ve tüm yaprakları söktü. Zevk için her şeyi mahvetti. Kedi korkuyla izledi. Ne büyük hata yaptım. Onu asla buraya getirmemeliydim diye bağırdı kedi. Uyudun mu? Aferin, adam ol. Adam ol. Adam ol, beni çıldırtma var ya seni. Gerisini söylemeyeceğim. Benim adımı yolsuzlukla anarsan ana... Bak. Sen yaptın lan değil mi bunu? Gel buraya gel. Gel buraya gel gel gel. Bu kapıyı kim kilitledi? Bir şey demeyeceğim.
Snow. A curiosity in July, following such a sweet spring. It started when I took this job, but I was not the first. They are with me. Night fell the first day, and the hours dragged on. Still we cared for the child. We spoke of Hastur and Casilda and their absence, while outside the fog rolled in as the cloud waves roll and break on the walls. Oh, the sin of such innocent eyes, clear as crystal, understood by the ignorant and wise alike, more precious than jewels, more soothing than music, more awful than death. Then, as I fell, I knew that the baby in yellow had opened their tattered mantle, and there was only God to cry to now.
Güzel oldu.
Ah yapma ya.
Snow. A curiosity.
Lan. Ana ortaya çıkınca müzik gidiyor. Yeri şurada atlasam ne olabilir ki en fazla. Ben bunu tekrar dinleyeceğim. Editte ben bunu keserim çünkü orada belki merdiveni açtığım için böyle yapmış olabilir.
Snow. A curiosity in July. Clear as crystal. Understood by the birds and lies alike. More precious than jewels. More soothing than music. More awful than death.
Oh!
Then, as I fell, I knew that the baby in yellow had opened their tattered mantle, and there was only God to cry to now.
Kalbim. Ölüyorum galiba lan. Senin ben ananı avradını. Ah. Oğlum ben korkmam. Ben F N A F oynarken bile bu kadar korkmuyorum ya. Ben niye buna bu kadar korktum? Rampa. Aga be, oyuncak kutusunu açamıyoruz. Evet. Oraya kadarmış zaten. Dinlediğimiz yere kadarmış.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Bak artık huyunu suyunu her şeyini biliyorum ben bu. Aha. Aha sen aşağı indin değil mi? Şimdi affedersiniz ama şimdi senin ağzına sıç. Gel buraya gel. Gel gel. Sen kimsin de benim gözümün önünde yumurta kırıyorsun lan? Bir daha gözümün önünde yumurta kırarsan şu peynir var ya senin gözünün içine sokarım. Düşündüğünüz şeyi söylemeyecektim. <laughs> Merak etmeyin, ben öyle bir YouTuber değilim. Yani günlük hayatımda küfür edebiliyorum bazen ama yani öyle çok da küfretmiyorum.
Allah belanı versin Muslera. Senin gelmişini geç.
Ananı bak senin. Günlük hayatımda küfredebiliyorum bazen ama yani öyle çok da küfretmiyorum. Tövbe estağfurullah ya. Bak. Sen beş saniyede uyumuş olamazsın. Seni var ya alırım. Şuradaki pencerenin şeyi, perdeyi açarım. Seni buradan aşağı cumburops diye atarım. Ha. Giydiremiyorum ya. Puh.
Aha aha ruh. Ultra düşük çözünürlük. Aha. Aha. Evet. Oyunun geri kalanını böyle oynayayım mı? Tabii ki de hayır. Benim gözlerim kör olur lan böyle. Oğlum dur, koca kafa modunu size gösterelim. Koca kafa moduyla oynayabiliriz bence. Kafaya bak, beşe sığmıyor. Dışarı taştı lan kafası. E, Einstein gibi aynı. Abi şuradan meyve al diye. O mandalina mı? En sevdiğim kış meyvesidir. İkinci gece. Çocuk. <laughs> Bak, bak komik değil mi? Bakıcı. Sana bunu yapma demiştim. Şimdi yar... Şimdi rayedin kardeşim. Bu arada kendi ağzımla sansür koyuyorum ha. İsa, Musa, müzik, bak. Ya, hak ettin sen bunu. Sen bunu hak ettiğinden neredesin? Yumurtayı duvara attım da inşallah. Lan çocuk yok olmuş. Momo neredesin? Ağzına. Hayır. Aa, aa. Ya. Ben bunu buraya basket atarım Battlefield bile. Water bottle flap. Flap. Lan ben bunu nasıl geri attım? <laughs> Diye gülüyordu bu. E, çocuğu basket atınca niye bu çocuk güler ki? Oğlum bak bir şey diyeceğim. Koca kafa moduyla basket atmaya çalışsam atabilir miyim? What the hell? Kafayı vurdum, hala yaşıyorum ya. What the hell? Ezan okunuyor, sesini duyuyorsunuzdur. Aziz Allah.
Ezberledim. Aha. Hadi altıncı ruhun burada olması lazım. Saat kaçmış? sıfır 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 bana ne? Çok da Steam'de kardeşim ya. Bu espri yaptığım için. Belki de Berkay Akçay'dan telif ye. Hayır, hayır yapma. Yapacağını biliyordum. Bunu yaptığın için seninle birlikte dolaba giriyoruz. Böyle başarım var ha bu arada. Bu bebekle birlikte dolaba girip kapıyı kapatınca. Oh my god! Is that the bite of eighty-seven?
Was that the bite of eighty-seven?
Neredesin lan? Orada televizyon izlemiyorsun değil mi inşallah? Oğlum bebeği ben niye göremiyorum?
Merhabalar.
Ya gülme gülme. Fırının içinde misin? Aha aha. Really? Size bu arada gizli bir şey göstereceğim. Bak bunu bir kez aldıktan sonra ikinci kez alırsanız. <laughs> Baş aşağı kuyruk boynuzlar gururlu sesi bir kederli ağlama titriyor yüksek sesle körü körüne hızla geliyor puslu karkosaya. Umurumda mı? Hayır. Oh, o ne? O ne? O paintball mu? Lan. Bekle bekle. Köpük dart tabancası. Çok mu komik ha? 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 Çok mu komik? Çok mu komik? Çok çok mu komik? Çok mu komik? Çok mu komik ha? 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 Bu da mı komik? Bu da mı komik? Ha? Ha? Çok mu komik? <laughs> Çok mu komik? Çok mu? Çok mu komik? Çok mu komik? Al, al, al sen çok komik. Nasıl pişiyor? Oh my god, ben senin kafanda var ya. Bunları senin kafanda kırmazsam adam değilim.
Oğlum ne oluyor? Niye havlıyorsunuz? Luna, havlama.
The prince said, time to play.
Umurumda değil, okumayacağım. Senin ağzına tepiyi koyarım. Senin var ya. Koydum ya. Koydum ya gerizekalı bebek. Bu arada bu hikayede kaçmayı başar, başaran tek hayvan tavşan. Ki bak. Size şöyle göstereyim. Yok, bu şimdi değildi de. Bir saniye. Şimdi. Çık ve kapıyı kapıyı kapatmayı unuttuğumu söyleme. Senin ananı laciverte bağlayayım. On. Yapacağım lan. Oh. Tamam. Tamam dur, rampa çıkmış. Şimdi. Yakınlaştırmalı araba. Hmm. Lan dur ya. Lan dur. Dur. Hadi. Şimdi bir, iki, üç. Go go go. Oha. Kapıdaki kim? Bak. Görüyor musunuz? Tavşan kaçmayı başarmış. Ha, bak. Gördünüz mü? Aa, bunlar önce eline alınca cicip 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 falan diye bir şeyler, bir ses çıkıyordu da. Salon masasına mı? Al. Şayet beni istersen. Abicim salon masası. İyi geceler, tatlı rüyalar. Sana rüyalarımı göstereceğim. Göster lan. Hadi yiyorsa göster. Luna.
Oğlum, çöp denen bir şey var. Bir saniye. Bir saniye, ben bir şey keşfettim. Yiyecekleri temizle diyor. Ve eğer yiyecekleri temizle tuşuna bastığımızda bu odanın içinde bebek varsa bebeği de içine çekiyor. Yani bu dem yani bu bebeği yiyebileceğimiz anlamına mı geliyor? Senin var ya sesine koyayım ben ya. Tövbe estağfurullah. Yanlışlıkla oldu bu. Sus! Koca kafa. Peynirli tost. Peynirli tost değil de ben kaşarlı tost yapmak istiyorum. Bizim Ahmet'e ekleyebilir miyim? Bir şey. Ya niye? Aa, içine attım. Al. Hatta dur. Hayır. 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 Neden bu kadar uzun bir dolap var? Noodle yemiş birisi ve çöpünü dolaba bırakmış. Mantıklı bir hamle. Ben olsam ben de yapardım. Al. Al al gel. Gel. Gel altını değiştireyim seni. Gel. Atamadım da. Hadi lan git. Buradan. Oh. Fındık bebek. Al lan. Bunun olacağını biliyordum. Tepkim sa- tamamen sahteydi. O yüzden. Sorgulamayın. Ay çok korktum ya. F NAF'taki jumpscare'ler bile daha korkunç. F NAF'taki jumpscare'lerin kötü olduğunu söylemiyorum. Ama korkutucu olmadıklarını söylüyorum. Tövbe estağfurullah. Ay çok korktum ya. Tövbe. Oğlum ben ne yapıyorum? Ben ne biçim sesler çıkarıyorum lan? Bazen kendimi gay gibi hissediyorum. Aman tanrım, şimdi tüm arkadaşlarım kanalımın altındaki yorumlar yerine sen zaten gaysin yazacak.
Gel tavşan gidek gel. Tavşan gel. Tavşan gel. Lan gelsene. Bonnie gel. Lan oğlum. Kocaman kafa modunu açtığım için kafası bir anda çok çok büyük olduğu için bir anda korkunç geldi. Niye emme sesi geldi lan az önce böyle? Çocuktan. Hadi.
It was cold throughout the palace. I'm thirsty, said the prince. Just one more thing.
E işte koyun ölüyor falan. Kedi de işte kara kedi güncellemesine, kedi kara kedi güncellemesine bir gönderme. Ee, tavşan da kaçış şeyine bir gönderme. Koyun da bu sona bir gönderme. Kaçış sonu var ya bir de. Kör oldum.
Good night.
İyi geceler. Tamam. Sana da iyi geceler. Bu videoyu editleyip YouTube'a atacağım. Ki editleyip derken bir yerini keserim. Birkaç yerini. Ondan sonra da atarım.
Aynen aynen. Aynen.
Ee, evet. Buraya ikinci bölümde geçeceğiz. Çünkü yirmi dakikadır oynuyoruz. Daha neyine bekliyorsunuz? Bundan sonra her videomun sonunda Golden Freddy jumpscare olacak. Hoşçakalın.